Bu da bakım videosu.
Altından karşıya geçilecek.
Telefonu koyacak bir yer bulamıyorum. Çok ciddiyim şu an, bacak aramda. Ve çantama koymuştum bakım malzemelerimi. Yeni aldım.
Dedim motorun iç.
Neyse devam ediyorum. Hangi krem, yani dudak kremimi sürsem ki?
Sağa geçeceğiz işte.
O kadar çok var ki bakım şeyi, bu bakım değil, bu genel. <laughs> Yani dudak koruyucu, onu daha demin zaten sürdüm.
Ne ne ne?
Üç tane var. Bir tanesi gloss. Pardon, iki tanesi gloss, gloss muydu?
Yani buradan gidelim.
Neyse bir tanesi gloss. Şu gloss. Böyle ama ben bunu çok beğenmiyorum artık. Ve zaten rujlu.
Aa, yanlış yanlış girdim.
<laughs> O yüzden bu olmaz.
Yanlış mı?
Bu ikisinden birini seçeceğim.
Evet evet.
Şu an güneş gözümü o kadar alıyor ki. Aha.
Hay Allah.
<laughs> Bunu seçmeyeceğim. Çünkü bu birazcık kalitesiz çıktı.
Bu telefondan bir şey görmüyorum ki Hatice ya.
Bu biraz kaliteli.
Muhtemelen şey binanın etrafında dolaşacağız herhalde.
Böyle. Yeni aldım bu arada. O yüzden çok denemek istiyorum. Dün bir kere sürmüştüm ama çok anlayamamıştım.
Şuradan binanın girer miydi?
Çünkü az sürünce nedense ben anlamıyorum.
Bence girer.
Ve gerçekten saçlarım acımaya başladı. Şimdi ayna olmadığı için ben telefondan bakacağım. Ben telefonu kaldıracağım.
Şu otopark mı burası?
Hmm.
Ha?
Harika.
Tamam, çıkış yok.
Kahve de içiyorum bu arada.
Şuradan aynı gitsin değil mi?
Mor renk ama pembe çıkarıyor. Çok saçma.
Yani kesinlikle.
Biraz törpü yapalım.
Biz neyi bekliyoruz acaba?
Arabanın çıkması.
Havlu var, o yüzden onu sürüyorum. Yanımda her şeyi taşıyorum ben. Oldu. Tamam. Ötekini yapıyorum çünkü size açmadan önce onu de, ötekini biraz yapmıştım. O yüzden onu yapmayacağım. Yapsam ya da yapacağım yapacağım vazgeçtim.
Ne oldu?
Karar değiştirmek benim için çok iyi.
İyi misin sen?
İyi.
Miden nasıl buruklamıyor değil mi?
Tamam, az yaptım.
Çay ya <laughs> çay bundan sonra da buldum vallahi buldum çıktı. Kuru çay.
Parfüm sıkıyorum. Maalesef krem getirmediğim için çok
Ay inşallah ya.
Nereden çıkacağız ya?
pişmanım şu an.
İnşallah ya. Böyle aşağıya dönün diye gösteriyor. Dönüş varsa eğer. Nereden döneceksek evet şöyle dönüş gösteriyor.
Buradan mı?
Varsa dönüş. Döneceğim çıkacağım buradan.
Ağzıma sıkmışım.
Beni tekrar çıkartıyor ki bu.
Tamam.
Ne bu?
Evet çıkartıyormuş buradan.
Dur, sıkamamış.
Birileri var.
Şu tarafıma sok.
Camını biraz kaldırır mısın?
Aman. Tamam.
Orada Fenerbahçeliler yoruma yaz.
Hı.
Buradan hayatta sağa dönemem.
Şuradan geç.
Nereden geçeyim?
Çünkü bende <laughs> öyle bir şey var.
Şuradan geçilmiyor mu? Oradan çıkılmıyor mu?
Ben Fenerliyim bu arada. O yüzden böyle bir şey
Orası nasıl?
İner aslında.
taşıyorum. Bana o geçiyor gerçekten.
Şurası iner şurası.
Galatasaraylılar sizin için özür dilerim.
Dedim oradan buradan bilmiyorum.
<laughs> Ama ben Fenerli olmayı daha makbul görüyorum. Çünkü Galatasaray'la ilgili bir olay yaşadığım için olayı YouTube kanalıma makyaj videosunda koyacağım.
Ben şurası kötü de orası şeydi.
O yüzden şimdilik görüşürüz ya da bakım videosunda bay bay.